E, elektromanyetik alanlar e, çok güncel e, ve tartışılan bir konu ve sağlık etkilerini anlatmak istiyorum. E, hepimiz biliyoruz ki teknoloji artık yaşamımızın bir parçası. E, işte bilgisayarlar, cep telefonları, gündelik yaşama giren elektrikli araç gereçler giderek de artan bir şekilde e, yaşantımıza giriyor e, ve hayatımızı kolaylaştırıyor belki ama sonuçta ne tür etkileri oluyor? E, bu etkiler hemen ortaya da çıkmıyor. Yıllar sonra farklı biçimlerde karşımıza çıkabiliyor. Evet, teknolojik gelişmeler e, sonuçta elektromanyetik alan etkilenimine neden oluyor. Radyasyonu kısaca bir tanımlayacak olursak, e, uzayın bir parça, e, bir noktasından diğerine enerji aktarımı diye tanımlanabilir. Ve radyasyonla e, enerji aktarımı genellikle elektromanyetik dalgalarla olmakta. Elektromanyetik spektrum, iyonlaştırıcı ve iyonlaştırıcı olmayan radyasyondan oluşmak üzere iki grupta <clears throat> değerlendiriliyor. Ee, iyonlaştırıcı radyasyonun etkilerini hepimiz sağlık etkilerini de e, daha iyi biliyoruz. Daha kesin gösterilmiş e, sağlık etkileri var. E, D N A'da e, mutasyonlara neden oluyor. Sonuçta kanserlere neden oluyor. Doğumsal anomalilere neden oluyor. E, gama ışınları, X ışınları e, tıpta biz yaygın olarak kullanıyoruz. Röntgen e, olarak ve daha sonra da e, işte tomografide değişik e, laboratuvar e, veya tet, e, tanı yöntemlerinde kullanılıyor. E, iyonlaştırıcı olmayan radyasyona geldiğimiz zaman ultraviyole B'yi, e, ultraviyoleyi hepimiz biliyoruz. Ultraviyole C e, genellikle iyonlaştırıcı radyasyon grubu içinde değerlendiriliyor ve şu anda dünyamıza çok fazla ulaşan bir e, ultraviyole B e, tipi değil. Ultraviyole B insan sağlığına en fazla etkisi olan e, güneş e, ışınları e, ve e, ozon tabakasının da incelmesiyle özellikle son yıllarda giderek artan bir şekilde sağlık üzerine etkileri, deri kanserleri dışında katarakt veya diğer cilt rahatsızlıkları, e, güneş alerjilerinin oluşmasında önemli. Onun dışında e, kızılötesi ışınlar, mikrodalga radyasyon, radyo ve televizyon vericileri e, ve enerji nakil hatlarının yaydığı e, diğer bir grup radyasyon daha var. Ben öncelikle enerji nakil hatları tarafından yayılan çok düşük frekanslı elektromanyetik radyasyon ve onun sağlık etkilerinden bahsedeceğim. Evet, iyonlaştırıcı olmayan radyasyon, yani e,